Isparta kent merkezinde yirmi yıldır atıl vaziyette bulunan Isparta Ticaret ve Kültür Merkezi inşaatı, Belediye Başkanı Şükrü Başdeğirmen'in göreve gelmesinin ardından tamamlanarak Meydan Alışveriş Merkezi ismiyle hizmete açıldı. Meydan Alışveriş Merkezi'nde belediyeye ait mülklerin dışındaki dükkanların satılacağı yönündeki iddialara ilişkin İYİ Parti İl Başkanı İbrahim Tekeli açıklamalarda bulundu. Isparta siyasilerine çağrıda bulunan İl Başkanı Tekeli, ortak hareket edelim, o dükkanları belediyemize kazandıralım dedi.
Herkesin bildiği üzere geçtiğimiz günlerde İ T K M'de, yani şu anki Meydan A V M'de T M S F'ye ait yerlerin tek bir kişiye gidecek şekilde ihaleye çıkacağı duyurulmuştur. Mevcut iktidar vekillerimiz Sayın Mehmet Uğur Gökgöz, Sayın Osman Zabun ve mevcut iktidar ortağı vekilimiz Sayın Hasan Basri Sönmez, geçmiş dönem belediye başkanımız ve şu an genel başkan danışmanlığı da yapan Sayın Yusuf Ziya Günaydın ve mevcut belediye başkanı Sayın Şükrü Başdeğirmen. Öncelikle sizlere seslenmek istiyorum. İktidarda olduğunuz sürece yapamadığınız işbirliğini bu süreçte Meydan A V M'deki satılan dükkanlar için yapmanızı sizden talep ediyorum. İ T K M'de T M S F tarafından satılan bu yerler için herkesi sorumluluk almaya davet ediyorum. Muhalefet partisi olarak biz de bunun sonuna kadar destekçisi olacağımızdan kimsenin şüphesi olmasın. Geçtiğimiz dönemlerde belediye başkanlarımızın ihmalleriyle kaybettiğimiz Isparta'ya ait olan bu yerlerin geri kazandırılması için herkesi birlik olmaya davet ediyorum. Sadece siyasiler değil, Ticaret Odası Başkanı, Esnaf Odası Başkanı, S T K temsilcileri, iş insanlarını Isparta'ya ait olan yerlerin Isparta'ya kalmasını sağlayacak ortak girişim oluşturmaya davet ediyorum. Öncelikle iktidar partisi yetkilileri olmak üzere hep birlikte bu yanlışa dur diyelim. Bu peşkeşe hayır diyelim. Ortak hareketle bu alanı belediyemize kazandıralım.